2015 genel seçimlerine sayılı günler kala seçmen listeleri askıya çıkarılıyor. Muhtarlar Dayanışma Derneği'nin basın sözcüsü Harun Fırat, 2015 genel seçimi seçmen kütüğü listelerinin askıya alınması ile ilgili açıklamalarda bulundu. Muhtar Harun Fırat, muhtarlık bölgesi askı listelerinin 14 Mart Cumartesi günü saat 8'de askıya çıkacağını ve 27 Mart Cuma günü saat 17'de askıdan indirileceğini söyledi.
Bugün 12 Mart'ta seçim kurulunda muhtarlara tüm Elazığ yani genelinde listeler verildi. Ama askı saati cumartesi günü yani 14 Mart'ta sabah 8'dedir. Bunun süresi 13 gün. 27 Mart'a kadar muhtarlarımızda kalacak listeler.
Fırat, listelerde ismi çıkmayan seçmenlerin ne yapması gerektiğini de anlattı.
Bu arada çıkmayan olursa kontrole gelen tüm vatandaşlarımız pazar günü, cumartesi yani dahil gelip kontrol edip bakabilirler. Ama son yazılma şansları 27 Mart. Ondan sonra eğer gelecek olursa da yani bir faydası yok. Sadece eski kullandığı yerde kullanabilirler. Bu 27'sinden sonra listeler kalkacak. Önümüzde yani seçime tam 40 gün kala, seçimden aldığım bilgiye göre 40 gün kala da pusulalar gelecek yani. Onun için nüfusa ilkin gidilecek, kontrol eden vatandaşlar hiç muhtardan bir belge falan istenmeden nüfusa gidecek, oradan kaydını yaptırıp geçecek seçim kuruluna. Yani yapacak işte bu kadar vatandaşın.
Muhtar Fırat, vatandaşların adres değişikliği dahilinde yapması gerekenler hakkında bilgiler de verdi.
Şimdi bu adres değişikliği tabii ki yani burada değil de böyle basit bir usulün adresi değişemez. Sadece burada elektrik su faturası gibi telefon faturası olması lazım. Onu götürüp nüfustan aldığı zaman kaydını anında yalnız zaten sisteme eklenir. Oradan geçecek seçim kuruluna.
O fatura o kişinin adına olacak.
Kendi adına yani başkasının adına başkası imzasından isminden kullanamaz onu. Onu bizzat başvuran şahıs kendisi yapacak. Yani 18'e giren, oy kullanan herkes kendi şahsına göre çalışmalarını yapacak. Başka bir şekilde olmaz.